Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir plant videosuyla karşınızdayım. Evet, yanımda bir poşet var, onu bir çekeyim evvela. Yani uzun aradan sonra Plants oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bugün biraz değişik bir giriş yapayım dedim kardeşlerim. Ve bu arada size çok güzel bir sürprizlerim var. Bugün ve bundan sonraki videolarda artık 4K denilen teknoloji artık bizim videolarımıza da geldi kardeşlerim. Yani bundan sonra eğer bu videonun altına yorumlarda belirtirseniz 4K videosu, 4K çözünürlükte video gelsin istiyorsanız bu yorumlarda belirtin ve bunu like olarak da bana gösterin kardeşlerim. Yani bize de bu teknoloji geldi zannedersem. Eğer sizden destek alabilirsem 4K yapacağım. Ama sizden destek alamazsam yani bundan sonra videolar yani normal 1080p çözünürlüğünde gelmeye devam edecek. Çünkü beni zorluyor. Vallahi beni zorluyor bu 4K. Yani biraz sınırlarını aşmamız gerekiyor. Onun için sizden desteğimi beklerim. Bu videoda ve bundan sonra birkaç video sonra bir 4K atarız. 4K'dan sonra baktık destek yok kardeşim. Benim takipçim destek vermez mi derim ben. Yani zaten öyle bir şey olmaz da benim takipçim bana destek verir. Ben bütün kardeşlerime inanıyorum. Şimdi onu bırakalım. Plants videosuna geçelim ancak. Yani bol like atmayı unutmayın. Plants videosu en son bayağı bir önce gelmişti. Benim hatırladığım, benim oynadığım kadarıyla. Nerede kalmıştık tam hatırlayamadım ama sona yakındık. Yani başlıkta da söylemiştim ben size. Sona az kaldı diye. Yani bayağı az kaldı diyemem de yani şöyle 5. Yani bir 10 bölüm kalmış. Yani sona. Şuradan giremiyoruz mu lan? Tamam. O zaman şu 15. bölümü bir oynayalım kardeşlerimle. Destur. Bismillah. Şurada gördüğümüz gibi dev bir puding. Yani bildiğiniz gibi bilmeyen kardeşlerim için Plant videosu Plant vs Zombies'e benzeyen bir video. Burada zombiler yerine Plant vs pudingler diyebiliriz bu oyuna. Yani pudingler bitkilere karşı. Yani bu farkı bu. Ve bize dondurma gelmiş. Hemen şöyle bir çiçeğimi atayım ben. O bize 800 güneş verdiğine göre, enerji verdiğine göre demek ki bizi çok zorlayacak. 3 tane de dev geliyor. Tamam, biz öldük bu video. Kesin geberdik ya. Vallahi bak. Dur sen değil. Şu kardeşimi bir koyayım. Evet, bundan sonra artık yani İstanbul Türkçesi konuşmayacağım. Vallahi bak, günlük hayatta konuştuğum dili konuşacağım kardeşlerim. Öyle falan kendimi kasamam. Yani siz de zaten seversiniz benim konuşma tipimi. Yani içimden nasıl geliyorsa öyle konuşacağım. Vallahi bak. Şimdi bak bizim oğlan buradan geliyor. Biz buraya bir atalım hemen.
Şu küçük puding. Küçük oğlan. Odur zaten bir şey yapamaz bize de. Şu 200'lüklerden koyacağım bak. Şu yeşiller pek fazla vurmuyor. Bizim önceki videoları izleyen kardeşlerim zaten bilir. Benim şu yeşilleri sevmediğimi. Yani güzel tamam da başta güzel ama sonrası bizi zaten cılkımızı çıkarıyor. Şunları bir donduralım. Yani çünkü zorluyor bizi bu yeşiller. Pek güçleri yok. Yani güçsüz, tombalak, tombilik bir şey bunlar. Yani o kadar güçlü diyemem kendilerine. Onun için ben pembeleri seviyorum daha çok. Pembeler daha güçlü vuruyor. Mor mu desem, pembe mi desem artık siz karar verin ona. Oradan geliyor. Oraya gerek yok. Ama şu ortadan geliyorsa hemen bunun güçlü olduğunu tahmin ediyorum bak gelişinden de. Maşallah maşallah. Onun için pembeden hemen mordan neyse onu yendik tamam o zaman o kadar güçlü değilmiş o. Yani benim düşündüğüm kadar güçlü değilmiş. Hemen koymayacağım şu morlardan arka arkaya. Bir para gelsin. Daha 27 tane şey yapmamız lazım. Ne diyeyim, öldürmemiz mi lazım? 27 tane. 24 tane düşman öldürmem lazım pudinglerden. Size de hemen şöyle göstereyim. Şundan varken hemen şöyle Allahümme salli ala Muhammed. Şuradan geliyor. Şuradan. Şuraya hemen koyalım bir tane. Sen al bir sen al. Ha, getirin kardeşlerim bana bir güneş verin. Siz 2 saattir bekliyorsunuz. Allah Allah. Siz alın be. Sen dondun mu lan? Ulan bu deve nasıl dondu oğlum? Sen al şunu be. Şükür ya şükür şunu tamam. Tamam bak en önemli zamanlarda şu alevliyi biz kullanacağız. Onun için yani ah gitti bizim bir yıldızımız neyse güneşimiz enerjimiz neyse. Şöyle bir şükür nefesi alayım ben. Şükür nefesi. Hemen alta şundan bir koyalım. Siz bir patlayın oğlum. Siz gelmeden şöyle bir patlatalım sizi. Ondan sonra zorlanmayalım. Hemen şu güneşi alalım. Şurada da bir tane var. Şu bizim Mısırlı. Mısırlı diyeceğim ona. Amanın ortadan ne geliyor. Siz bir donsanız. Siz gelmeden bir donun. Ben size sonra şey yaparım. Tamam mı? Tamam. Yani bugün biraz daha heyecanlı olsun dedim videolar. Bir baktım videolarda heyecan heyecan yok. Bu nedir kardeşim dedim. Ondan sonra kendi kendime heyecan koyalım azıcık dedim. Aksiyon koyalım dedim. Siz de bu like atmayı unutmayın kardeşlerim. Abone de olun ha. Bak bugün baktım abone sayımız eksiye girmiş. Dedim neden? Yani benim kardeşlerim bana neden eksi abone yapsınlar? Dedim beni sevmezler mi onlar? Ondan sonra düşündüm. Demek ki bizi sevmeyenler varmış kardeşler. Yani beni takip eden kardeşlerime söyleyeyim. Vallahi ben sizi çok seviyorum. Yani bol bol videolarda gelecek sizin hatırınızda.
Yani zaten bu işi ben para amaçlı yapmadım aslında. Neden yaptım dedim oğlum. Bu pandemi vardı zaten sizin de bildiğiniz gibi, dedim sıkıldım. Yani 1,5 yıl sonra dedim açayım bu kanalı belki. Dedim hem de zaten bizim dersler falan yoğunlaşıyor. Sıkılıyor insan vallahi bak. Şu liseyi bilen bilir. Vallahi bak size şunu söyleyeyim. Bir tane bir organ söyleyeyim bir derste gördüğümüz. Adı ne? Adını şimdi bir sürü var da hangisini söylesem. Yani mesela biz korti organını gördük. Korti organını aranızda bilen var mı bilmiyorum ama hani korti organı kulakta bulunan bir ne diyeyim ona? Adını siz getirin artık. Kulakta bulunan bir yapı. İçerisinde mekanoreseptör dediğimiz sesi algılayan hücrelerin bulunduğu bir organ. Organ da demeyeyim de tam yapı. Yani böyle değişik şeyler olduğu için fazla da yoruluyoruz. Boş zamanlarda dediğim ki ya biz neden video çekmiyoruz? Video çekip de biraz rahatlayalım dedim. Onun için bu kanalı açtım zaten. Benim öyle parayla pulla işim yok. Zaten bizim kanalda o seviyede değil. Onun için para için yapmıyorum zaten. Benim para için yapsam benim videolar çok izlenirdi zaten. Onun için para için yapmıyorum ben. Onu bilin kardeşlerim. Yani onun için rahat olun. Parayla ilgim yok benim. Ha gelirse eyvallah. Yani kardeşlerimden gelen para helaldir derim. Zaten bizde katıl butonu da aktif değil. Onun için abone sayımızın daha yüksek olması lazım. Onun için zaten katıl açmam için evvela sizden bir beklentim olması lazım. Evvela bir size sorarım kardeşlerim. Derim bak topluluk kısmında falan sorarız. Siz katılı açmamı ister misiniz? Tamam, siz aç derseniz, çoğunluk aç derse açarız. Eyvallah, ama çoğunluk açma derse ben açayım ya. Beni desteklemek. Yani olur, insan para yollayabilir, yollayamaz, durumu yerindedir. Yani zaten yani bu işler yani nasip. Yani herkesin durumu her an iyi olmayabiliyor. Yanlış attık la patlamayı da, neyse. Şunu bir koyalım hemen çiçeğimize. Yani bazı kişiler bugün ekmek bulabiliyorsa yarın bulamıyor. Onun için benim zaten derdim para pul değil. Bunu baştan söyleyeyim kardeşler. Yani hobi olsun, canım sıkılmasın. Vallahi bak sıkılıyoruz derslerden. Yani zaten akşama kadar okullarda açılıyor biliyorsun. Yani açıldı bildiğiniz gibi. Zaten akşama kadar ders. Sabah 8'de git. İşte bizde akşam 4'e kadar. Ondan sonra ders. Ondan sonra işte namaz falan filan derken bizim vakit gidiyor.
Onun için sıkıntımı gidermek için işte akşamları vakit bulduğum kadar, işte boş vakitlerimde falan canım sıkıldığında kendime vakit ayırdığım zamanlarda yani video çekebiliyorum. O da haftada 1-2 belki. Yani zaten bizim seneye şöyle YKS denilen bir sınav var. O sınava zaten girenler bilir. O sınavın zorluğunu, derecesini, büyüklüğünü adamı bitiriyor, bitiriyor. Yani küçük kardeşlerim vardır izleyen, daha büyük abilerim